Cevizli baklava için gerekli malzemeler: öncelikle hamuru için bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir bölü dört kahve fincanı sirke, dört adet yumurta, e, alabildiği kadar da una ihtiyacımız var. Hamurun yapışmaması için nişasta ihtiyacımız var. Bunun belli bir gramı yok. E, bu alabildiği kadar ölçüde kullanacağız. Ara katlarına da altı yüz gram çekilmiş ceviz ve içerisinde çekerken yine yüz gramlık bir toz şeker ekliyoruz. Şerbeti için de beş su bardağı şeker, toz şeker, beş su bardağı su ve bir bölü dört limona ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle baklavamızın hamurunu yapmakla başlıyoruz. Sıvı malzemelerimizi kaba boşaltıyoruz. Sıvı malzemelerimizi kabımıza boşaltıyoruz. Sıvı yağ, süt ve yoğurdumuz, yumurtalarımız ve sirke. Bunları karıştırıyoruz ve içerisine azar azar unumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz oldu. Oldukça yumuşak bir kıvama geldi. Şimdi çok küçük parçalara ayırarak açma işlemimize başlıyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar ayırıyoruz. Son parçamızı da yuvarlıyoruz. Yaklaşık bir elli elli beş adet küçük bezemiz oluştu. Şimdi artık bu aşamadan sonra nişasta ile birlikte bu küçük bezelerimizi onar onar olarak ufak bir şekilde merdane ile önce açacağız. Daha sonra hepsini üst üste getirip oklava ile devam edeceğiz. on tane üst üste bu şekilde açıp birleştiriyoruz. Bu da onuncu. onuncu parçamızı da koyuyoruz. Yine nişastamızı koyuyoruz üstüne. Artık açmaya başlayacağız bu aşamadan sonra. Önce bir merdane ile üstünden geçiyoruz. Hepsinin birleştiriyoruz. Bu aşamadan sonra artık oklavaya geçiyoruz. Tepsi büyüklüğünde açıyoruz yufkalarımızı. İstediğimiz ölçüde açtık yufkalarımızı. Ve en son önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsimize bir katımızı seriyoruz. Yapışmış gibi gelebilir size ama bu tereyağını döktükten sonra bütün ara katlar tek tek açılıyor. Hiç problem olmuyor. Çok fazla nişasta dökerseniz bu sefer hamurunuz çok fazla parçalanır. Fazla parçaları kesiyoruz kenarlarından. Daha sonra üstüne ara katımıza daha önceden çekmiş olduğumuz şekerle birlikte çekmiş olduğumuz cevizimizden serpiyoruz. Daha sonra tekrar Yufkamızı açıp üzerine koyuyoruz. Bu şekilde beş kat yapacağız. elli adet yufka açacağız. En son katımızda da artık kapatıp kesip fırına vereceğiz. Son katımızı da açtık. Yufkamızı yine kapatıyoruz. Bu aşamadan sonra baklavamızı dilimleyeceğiz. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben klasik baklava şeklinde kesmeyi tercih ediyorum. Kestikten sonra bir kez daha geçerseniz çok daha iyi olur. Yağımız kızdı. Tereyağımızı erittik ve kesmiş olduğumuz baklavamızın üzerine her yerine eşit olmak sürece döküyoruz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık bir yirmi otuz dakika üzeri kızarana kadar, tamamen kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi şerbetimizi hazırlıyoruz. beş su bardağı toz şeker ve yine beş su bardağı su ile birlikte bir bölü dört limonu kaynatıyoruz. Suyumuz şekerden birazcık daha az olursa çok daha iyi olur. Baklavamız pişti ve soğudu. Soğuduktan sonra şerbetimizi hazırladık. Şerbetimiz kaynadı. İlk bir sıcaklığı çıktıktan sonra artık soğumuş olan baklavamızın üzerine sıcak şerbetimizi döküyoruz. Şerbet ilk aşamada biraz fazla gibi gelebilir ama kesinlikle değil. O çektikçe aslında fazla olmadığını anlayacaksınız. Baklavamız şerbetini çekip iyicene soğuduktan sonra servis edebiliriz. Afiyet olsun.